Tamam.
Nevşehir İyi Parti Teşkilatımızın çok değerli mensupları, değerli vatandaşlar, medyamızın çok güzide temsilcileri, bugün İyi Parti için tarihi bir gün. Milletvekili 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde şehrimizde partimizi temsil edecek ve Allah'ın izniyle ipi göğüsleyecek adaylarımız biraz önce an itibariyle belli oldu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Değerli arkadaşlar, bugün itibariyle Nevşehir artık sahipsiz değildir. Bugün itibariyle Allah'ın izniyle iki milletvekilini kafaya koyduk, alacağız. Ve bunu hep birlikte başaracağız. Değerli dostlarım, bugüne gelebilmek için çok sıkıntılar çektik. Partimizin kuruluş sürecinden bugüne kadar efendim Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere çok değişik baskılara, çok değişik zulümlere tabi tutulduk. Sayın Genel Başkanımız dahil, küçücük torunu dahil İyi Partililere terörist yaftası yapıştırmaya çalıştılar. İyi Partililer HDP ile yan yana dediler. Ellerinden gelen her türlü şirreti uygulamak istediler. Ama başaramadılar. Allah'ın izniyle gidiyorlar. Gidiyorlar. Yazın bugün bir tarihe. İnşallah. Şimdi arkadaşlar, milletvekili adaylarımızı sırasıyla size tanıtmak istiyorum. 3 numaralı milletvekili adayımız Sayın Ayşe Göl Mıhçı.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. İkinci sırada milletvekili adayımız, hepimizin tanıdığı, bildiği avukat Mesut Erdoğan kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Asıl medarı iftarlar. Evet. Medarı iftarımız Nevşehir'in medarı iftarı. Allah izin verirse Türkiye'nin medarı iftarı. Bu kadar da iddialı söylüyorum. Son nefesime kadar her şekilde de arkasında olduğumu tekrar basın önünde de beyan ediyorum. Nevşehir'in yüz akı, yolsuzluğa, haksızlığa, zulme karşı direnmiş. Çoğu zaman kendi başına kalmış ama bir avuç ona inanmış insanla bu mücadeleyi bırakmamış. Karakter abidesi. Allah'ın izniyle geleceğin Türkiye'sinde damga vuracak. Nevşehir'imizi sahipsiz bırakmayacak. Çok değerli belediye başkanımız, eski belediye başkanımız Sayın Rasim Arı.
Melek Hanım, ben de size takdim edeyim.
Dostlar, ben genel başkanı bir hanımefendi olan bir partinin il başkanı olarak müsaadenizle pozitif ayrımcılık yapacağım. Hanımefendi milletvekili adayımız Ayşe Hanım.
Başkanım, diğer çiçeği biz Mesut Bey'le beraber aldık. Çünkü biz paraya değil gönle talibiz.
Evet, evet.
Biz parasızız. Biz parayla değil gönülle iş yapacağız.
Melek Hanım'a takdim edilmiş bir çiçeğin bizim almamız mümkün değil yani.
Evet, harika, süper, süper, süper. Güzel. Evet, arkadaşlar, 35 bin var. Parti mensubu arkadaşlarımız. Bugün burada bir enerji var. Hepimizin gözleri gülüyor. Bugünü bekliyorduk. Sağ olsun Sayın Genel Başkanımız, Genel Merkezimiz, Nevşehir'in iradesine saygı duydu. Nevşehir'in geleceğine şekil verecek bir ekibi bize inşallah gönderdi. Ondan da Allah razı olsun. Bu enerjiyi son gün, son dakikaya kadar bütün vatandaşlarımıza, bütün Nevşehir'in her tarafına yayacağız. Ben inanıyorum ki şu anda dalga dalga yayılıyor. Mevcut siyasi partilerin aday listeleri, mevcut siyasal konjonktür değerlendirildiğinde İyi Parti'nin önünde hiçbir engel görmüyor. Allah aşkına. Biz de İyi Parti ve tüm teşkilatlarım olarak hepinize kamuoyunun huzurunda söz veriyorum. Son saniyeye kadar uyumak yok, dinlenmek yok, yemek yemek yok. Nevşehir'e İyi Parti'nin damgasını vuracağız. Rasim Başkanımı ve diğer adaylarımızı meclise göndereceğiz arkadaşlar. Hayırlı mübarek olsun. Vekil adayı arkadaşlarıma da söz vermek isterim. Üçüncü sıra adayımız Sayın Ayşe Göl Mıhçı.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Başkanım, telefonla mikrofonu kaydırma şansımız var mı?
Tabii.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz lideri de kadın olan Genel Başkanımızın "Millet sizi çağırıyor" sloganıyla çıkmış olduğu ve başlatmış olduğu hareketin peşinde bizzat ben de bir kadın olarak, Türk milliyetçisi genç bir anne olarak taşın altına elimi koymam gerektiğini hissettim. Ve bu kutlu mücadelede partim ve Nevşehir'im için sizler adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Nevşehir'in güçlü sesi olacağımın sözünü veriyorum.
Şunu da ifade etmek istiyorum ki Ulu Önder Mustafa Gazi Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği 100.
Kapandı abi yayın
yıl Cumhuriyeti'ne hep beraber sahip çıkacağız ve 100. yıl Cumhuriyeti'ne yakışır bir şekilde 15 Mayıs sabahında Güneş Türkiye'nin üzerine doğacak. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Evet, şimdi ikinci sıra adayımız Sayın Avukat Mesut Erdoğan.
Sevgili arkadaşlar, sevgili basın mensupları, İYİ Parti'nin birbirinden kıymetli milletvekili aday adayları arasında çok kıymetli genel başkanımız görevlendirilmesi ile biz üç arkadaş aday olduk. Öncelikle genel başkanımıza bize bu görevi tevdi ettiği için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bize verilen görevi layıkıyla yapacağız. Nevşehir'de 3-0 alarak bu işi teslimleyeceğiz diye umut ediyorum.
İnşallah.
Bu konuda tüm partili arkadaşlara, tüm Nevşehir halkına büyük görevler düşüyor. Buradan 3-0 almak inanın zor değil.
Evet.
Geçmişteki bilinen ülke 22 yıldır zulümle yöneten ve zorluklar içerisinde toplumu bırakan partinin geçmişte aldığı milletvekili sayılarını görüyoruz. Biz niye almayalım? Biz doğruları söyleyerek, insanlara aydınlığı göstererek ve zalimlikleri anlatarak 3-0 alacağımıza da inanıyorum. Büyük bir mücadele göstereceğiz. Hep birlikte başarılı olacağız. Son sözüm şu: kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.
Evet, nasıl anlatılır ki? Her defasında yüzlerce kez şansım olsa yüzlerce kez başka güzel şeyler söyleyebilirim. İYİ Parti'mizin Nevşehir birinci sıra adayı, milletvekili adayı. Yolsuzluğun, hırsızlığın ilacı, adaletsizliğin teminatı.
Dürüstlüğün heykeli.
Helal olsun. Efendim, adaletin teminatı ve bizim medarı iftiharımız, gururumuz, kardeşim, dostum, yol arkadaşım, Sayın Rasim Arı.
Başkanım ve değerli dostlar, müsaadenizle ben sabahtan beri kravat takmayı pek sevmiyorum. Yorulacağız. Şimdiden kolları sıvayalım. Müsaadenizle ceketi de çıkartayım ben. Evet, rahmet yağıyor. Bu şehre bereket gelecek inşallah.
İnşallah. Gelecek.
Görecektir. Duranlar yürüyeni.
Görecektir, bekleyecektir. Sabredenler eskimez, pörsümez yeniyi. Kıymetli dostlarım, kıymetli basın mensupları, değerli ailem, hem kendi ailem hem de İYİ Parti ailesi, değerli Nevşehirli dostlarım, Nevşehirli kardeşlerim, Nevşehirli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Göstermiş olduğunuz sevgiye, teveccühe, ilgiye gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Sizin bir ferdiniz olarak, sizden birisi olarak, sizin Rasim olarak, bizim seçim sloganımızda zaten sizin adayınız bizim Rasim. Biz bu şehrin her bir ferdine eşit mesafede, çocuğundan yaşlısına, kadınından gencine, iş adamından işçisine, memurundan esnafına kadar her farklı ekonomik grup, her sosyal gruba mensup olan her bir kardeşimize eşit mesafede olacağız. Bizim amacımız bireysel bir ikbal ve istikbal değil. Bizim amacımız önce Nevşehir, sonra Türkiye'dir. Biz bu şehrin hak ettiği yere gelebilmesi için, bu şehrin makus talihinin değişebilmesi için, bu şehirdeki yetimin, öksüzün yüzünün gülmesi için, bu şehirde kendisini kimsesiz hisseden her bir ferdin kimsesi olabilmek için bir yolculuğa çıktık. Benim mücadelem beraberinde ikbal ve istikbal değil, onur ve hak mücadelesidir. Ben onurun ve hakkın peşindeyim. Bu hakkı ve onu teslim edecek de inşallah Nevşehir'in hangi siyasi partiye mensup olursa olsun kendilerine kardeş, kendilerine ağabey, kendilerine evlat olarak gördükleri kardeşlerini onlar bağrına bastığı müddetçe asla onları yalnız bırakmayacak ve asla onları mahcup etmeyeceğiz. Güvenen hiçbir kardeşimizin güvenine leke getirmeyeceğiz. Bu şehrin emanetine asla leke getirmeyeceğiz. Bu şehrin bölgenin parlayan yıldızı olması için bundan önce gösterdiğimiz gayretin aynısını, hatta daha fazlasını göstereceğiz. Bu şehirde hiç kimse kendisini kimsesiz ve yalnız hissetmeyecek. Bu şehirdeki kimsesizler ve yaşlıların kimsesi olacağız. Onlar bize emanet. Bu şehrin sokaklarında süt bekleyen kedileri bize emanet. Bu şehrin eğitimi bize emanet. Bu şehrin gençleri bize emanet. Bu şehrin yaşlıları bize emanet. Bu şehrin çocukları bize emanet. Bu şehir bize, biz hepimize ve hepimiz de Allah'a emanetiz.
Helal olsun aslan parçası.
Dostlar, dostlar, makamlar gelip geçici.
Evet.
İkbal ve istikbal peşinde koşarsanız evet bir hedefe ulaşırsınız. Ama iz bırakmaya kalkarsanız iz bırakırsınız. Biraz önce Kayaşehir'de bıraktığımız izin önünde olduğu gibi.
Şimdiki olduğu gibi. Aynen öyle.
Makamlar, sıfatlar gelip geçici bir ceket gibidir. Ceketi çıkar, asarsınız. Sadece sizin insanlığınız ve insanlara gösterdiğiniz sevgi, muhabbet ve bu şehir için yaptıklarınız yanınızda kalır. O yüzden biz iz bırakmak için, bu şehrin tarihine altın harfle yazılabilmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu altın harfin yazımına sebep olacak ise bu şehirdeki bugüne kadar hiçbir zorluğu, hiçbir kötülüğü, hiçbir sıkıntıyı pes etmeden ayakta dimdik duran ve mazlumun, mağdurun, haklının yanında durmanın erdemini çok iyi bilen Nevşehirlilerle birlikte yazacağız. Biz kağıdız, onlar altın harflerle yazacak kalemin mensupları olacak. Dostlar, hiç kimse bizim vatan sevgimizi, hiç kimse bizim ülke sevdamızı, hiç kimse bizim şehir sevgimizi sorgulayamaz. Onu sorgulayacak adam anasının karnından doğmamıştır. Bal, bal, bal diyerek ağız tatlanmaz. Sözle vatanseverlik olmaz. Sözle şehirseverlik olmaz. Şehrini seviyorsan bedel ödeyeceksin. Şehrini seviyorsan ailenden, çocuklarından, sağlığından, her şeyinden feragat edeceksin. Yok ben bu şehri çok seviyorum. Vay bu şehre aşığım olmaz. Aşk ancak hizmetle olur. Aşk ancak söz ile söylediğini fiil ile yerine getirmekle olur. Beraberinde hiç kimse bizim dindarlığımızı da sorgulayamaz. Hiç kimse bizi ötekileştiremez. Hiç kimse bizi vatana ihanet edenlerle aynı çatı altında olmakla itham edemez. Kendilerine bakacak herkes. O yüzden biz kimsenin bu sözlerine bakmıyoruz. Öyle konuşmayla falan olmadığını da bu işlerin biliyoruz. Vatan ve dindarlık konusunda her birimiz eşitiz. Kimsenin elinde bir mihek taşı yok ki ölçtüm vatanseversin, ölçtüm dindarsın. Sen buraya ben buraya. Biz vicdanlı insanlar olacağız. Biz iyi insanlar olacağız. Biz iyiliği yaygınlaştıracağız. Biz kötülükle mücadele edeceğiz. Haksızlık ve kötülük karşısında susan dilsiz şeytandır anlayışıyla hareket edeceğiz. Ama bu haksızlık ve dilsiz şeytan olma yolunda hiç kimseye iftira atmayacak, hiç kimseye kahpelik yapmayacağız. Biz sadece yolumuza bakacağız. Bu şehri daha ileriye nasıl götürebiliriz onunla uğraşacağız. Hiç kimse kavga etmeyeceğiz. Hiçbir siyasi parti bizim düşmanımız değil. Bütün siyasi partiler bizim rakibimizdir. Biz düşmanla değil, rakiple mücadele ediyoruz. Biz bu şehrin her bir ferdinin bu şehrin gerçek evladı olduğuna inanıyoruz. A partili bu şehrin gerçek evladı, B partili değil. Yok öyle bir dünya. Bu şehir hepimizin. Bu şehrin rantı hepimizin. Eğer bu şehirde bir gelişme, bir rant varsa bu gelişme ve ranttan bu şehirde yaşayan her bir fert faydalanacak. Hep bana, hep bana Rabbena yok. Hep benim cebime yok. Hepimizin cebine var.
Biz anlayışıyla hareket edeceğiz. Ben anlayışıyla asla hareket etmeyeceğiz. O yüzden bütün siyasi partilerin milletvekili adaylarına başarılar diliyorum. Allah onların da yolunu açık etsin. Kim hak ediyorsa, kim bu şehre daha fazla katma değer üretecekse, kim bu şehrin hakkını ve hukukunu savunurken başka yerden emir alan değil, Nevşehirli'den emir alan olacaksa Allah ona nasip etsin. Ben şuradan şunun sözünü veriyorum. Ben Nevşehirli'den başkasından emir almayacağım. Ne Kayserili'den, ne Ankaralı'dan, ne Türkiye'nin başka yerinden değil, Nevşehirli'den emir alacağım. Buradaki her bir fert benim için kıymetli ve değerlidir. Hangi siyasiye partiye mensup olursa olsun, hangi ideolojiye mensup olursa olsun, hangi sosyal ve ekonomik kuruma, gruba mensup olursa olsun, benim öz kardeşim ve sıfır mesafedeyim. Bize bir adım gelene 10 adım geleceğiz. Bize karşı siyaseti er meydanı olmayıp er meydanı gibi davranmayanlara da davranabileceğimiz şeklimiz, yüreğimiz hepsi de bizde mevcut.
Yiğidim senede kazandım zaten. Öyle kazandım.
Herkes de bunu bilsin. O yüzden diyorum ki bu şehirdeki kimsesizlerin bundan sonra kimsesi var. Bu şehir artık sahipsiz değil. Bu şehir artık birilerinin üzerinde istediği gibi operasyon yapacağı bir şehir değil. Bu şehir başka şehirlerin sultası altına girecek. Başka şehrin siyasetçileri tarafından yönlendirilecek. Bu şehrin rantını başka şehrin hedefi haline getirilecek siyasetçiler dönemi bugün bu şehirde bitmiştir. Bundan sonra bu şehrin bütün rantı da, bu şehrin bütün imkanı da, bu şehrin gelişmeye ve büyümeye yönelik bütün tavrı da bu şehrin her bir ferdine ait olacak. Bu şehrin turizmi yeterli miktarda ama daha büyüteceğiz. Bu şehirde turizm çeşitliliğini artıracağız. Bu şehirde konaklama oranının artmasını sağlayacağız. Bu şehirde tarımdan ve hayvancılıktan geçinen kardeşlerimizin yanında olacağız. Köylüyüz demeyeceğiz, köylü gibi davranacağız. Şehirliyiz demeyeceğiz, şehirli gibi davranacağız. Biz sadece edebiyatını yapmayacak, hakikatini ortaya koyacağız. Ne vatanın, ne dinin, ne şehrin edebiyatını yapmayacağız. Vatana saygıyı, dine saygıyı ve şehrin büyümesi için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Sözle söylemeyip icraata dökecek kadrolar inşallah 14 Mayıs'tan sonra bu şehirden çıkacak. Tekrar söz veriyorum. Bu şehirde hiç kimseye ayrımcılık yok. Bu şehirde hiç kimse kendisini öteki, yalnız ve kimsesiz hissetmesin. Hiçbiriniz ben A partiliyim, ben B partiliyim, ben şu cemaate aitim, şu tarikata aitim, şu ekonomik gruba aitim, şu köylüyüm, şu mahalleliyim demeyecek. Her biriniz birinci sınıf Nevşehirlisiniz. Her birinizin Birinci sınıf Nevşehirliliğini hissettirecek. Buna göre size sıfır mesafede olacak bir siyaset vaat ediyorum. Size öncelikle samimiyet vaat ediyorum. Size milletvekili olmaya değil, size hizmetkar olmaya geliyoruz. Ben milletin vekili olmaya talip değilim. Ben sizin Rasim olmaya talibim. Ben sizden bir fert olmaya, sizin evladınız olmaya, sizin kardeşiniz olmaya, sizin ağabeyiniz olmaya talibim. Ve hiçbir zaman bu taliplikten vazgeçmeyecek vekil değil, sizden bir fert olacağım. Sıfır mesafede Ankara'ya gidip kapanan, Ankara'da keyfini süren değil, Nevşehir'de sizin içinizde belediye başkanlığında olduğu gibi Ziraat Bankası'nın önüne oturup sizle muhabbet eden, sizle çay içen, Lale Caddesi'nin esnafını artık yeter git de bizim için çalış diyecek haline getirmeyi vaat ediyorum. Bu şehrin hakkını, hukukunu muhafaza etmeyi vaat ediyorum. Bu şehrin hakkına ve hukukuna tasallut edenlere dün olduğu gibi bugün de karşılarına dimdik durmayı vaat ediyorum. Bu şehrin çocuklarına süt götüremeyen, evinde aç yatağa giren bir genç, bir çocuk varsa onlara şifa olmayı vaat ediyorum. Çünkü biz bunu belediye başkanlığında yaptık. Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Kellim kellim la yef'al olmaz. Konuş konuş icraat yok. Biz konuş konuş icraat olmayanlardan değil, konuşacağız konuşmamız gerektiği yerde. Ama bizim en önemli işimiz icraatımız olacak. İnşallah bu şehir yeniden ayağa kalkacak. Bu şehrin yeniden ayağa kalktığına da hep birlikte sadece Nevşehir değil, bütün bölgemiz beraberinde de Türkiye görecek inşallah. Bu şehrin nerelere geleceğini, bu şehrin hak ettiği yere ne kadar kısa süre içinde geleceğini, bu şehrin çevre yolunun nasıl hızlı bir şekilde yapılabileceğini, bu şehrin bağlantı yollarının diğer illerin yanında nasıl geri kalmışlığının bir anda ortadan kaldırılacağını ve bu şehrin dimdik hep beraber ayağa kalkacağını göreceksiniz inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize çok teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza, partililerimize, ailemize çok teşekkür ediyorum. Bu şehrin her bir ilçesine buradan selamlarımı iletiyorum. Avanos'a selamlarımı iletiyorum. Acıgöl'e selamlarımı iletiyorum. Gülşehir'e, Derinkuyu'ya, Hacı Bektaş'a, Kozaklı'ya, Ürgüp'e ve orada bulunan bütün köylerimize, 154 köyün her birinin artık bir kardeşi, her birinin ağabey diyebileceği, her birinin darla olduğu zaman arayabileceği, her birinin sıkıntıya düştüğü zaman ağabey, evlat, kardeşim diyebileceği bir adam vaat ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Geceniz, akşamınız hayırlı olsun, iftarınız mübarek olsun bu vesileyle. Bizi güvenen, bize sırtını dayayan ve her türlü önümüzü açan, bundan sonrasında ise her türlü desteğe söz veren Genel Başkanıma hepinizin adına şükranlarımı arz ediyorum. Ve inşallah Nevşehir'de 15 Mayıs'ta güneşin doğacağını buradan ilan ediyor. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Yaşıtlarımı ve kardeşlerimi sevgiyle kucaklıyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyor. Her birinizi gerçek adalet sahibine emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet değerli arkadaşlarım.
Yolun açık olsun oğluşum.
Değerli arkadaşlarım.
Hepinizin.
Şu mübarek surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık nereden esersen es. Zafer inananlarındır, zafer çalışanlarındır. Allah'ın izniyle hep birlikte bu ülkeyi isteyeceğiz.
Hadi gururumuz, iftarımız olacaksınız inşallah.
Şimdi iftara gidiyoruz.